Babaanne, Ramazan geldi.
He, Allah hayırlı ede.
Amin inşallah.
Hayırlı Ramazanlar ola.
Amin inşallah.
Çağa çoluğumuz tuta. Rızklı kısmetli Ramazanlar ola. Çağa çoluk hiç muhtaç olmuyor bir şeye.
Amin. Camiyi görmen lazım babaanne.
Cami? Hangi cami?
Buradaki, bizim buradaki camiyi. Tıklım tıklım.
Elə dolu.
Maşallah. Maşallah babaanne.
Hoş zamanda.
İnşallah böyle devam eder.
Yok. Bir oruç tutmak suyla yemek yemekle değil. Her şeye dikkat edeceksin. Gözün bakışına bile dikkat edeceksin. Kötü düşünmeyeceksin. Dilen sahibi olacaksın. Allah sahibi ola. Allah ıslah ede. Evleri, barkları, her şeyleri telef oldu gitti de.
Hı.
Aha yaşım gelmiş geçmiş. Yine derim bu tesbam nerede?
Ya. Ya. Allah devletimize de güç versin.
He, kurban olam Allah.
Tez zamanda yaraları sarılsın inşallah babaanne.
Rabbim kimseye hain baktırmayasın. Kimseyi de sana hain baktırmayasın. Rabbim kurban olam Allah. Kendi bize vermiş akıllı fikri, düşünceyi, gaileyi hep o bize vermiş. Yoksa biz ne bilir ki ne yapak?
Elhamdülillah. İyi ki ben senin torununum babaanne. Allah seni var etsin. Allah seni var etsin.
Amin.
Allah sende de var etsin inşallah.
Amin, amin.